Miterali deli dur, sandım Nura yelli dur, sandım Nura yelli dur. Miterali deli dur, sandım Nura yelli dur, sandım Nura yelli dur. Bu filmin kahramanı, bu filmin kahramanı Sefer Miterali'dir, Sefer Miterali'dir. Bu filmin kahramanı, bu filmin kahramanı Sefer Miterali'dir, Sefer Miterali'dir. Hamsi dedi lüfere, nereden geldin kefere, nereden geldin kefere? Şaban kaptan bekleyin, Şaban kaptan bekleyin, sıra geldi sefere, sıra geldi sefere.
Duymamış mı yalıya ineceğimi?
Duymuş, konuşmak istemiyor seninle, öyle dedi.
Ula domuzun kızı, onun için çalışmaya bile razı oldum.
Ağacın dorunda salkuma bak salkuma, salkuma bak salkuma. Abu domuzun gizi, abu domuzun gizi, gene düştü aklıma, gene düştü aklıma.
Çağır gel onu.
Ya gelmezse?
Girer zorla çıkarırım dışarı. Dursun. Çamoluğu başında bekliyorum onu, tamam mı?
Ha böyle gidiyorum, bir daha geleceğim, bir daha geleceğim. Ki seni alamazsam, ki seni alamazsam, kahrimden öleceğim, kahrimden öleceğim.
Ula gene ne istiyorsun benden?
Haber saldım sağa, almadın mı?
Aldım, ne olmuş?
Kız tayfa girdim Şaban Reis'in motoruna, duymadın mı?
Duydum.
Para biriktirip bir takı alacağım. Adını Mitari'nin gelini koyacağım. Sonra da seni kaçırıp karı edeceğim kendime. Hoşuna gitti mi?
Gitmedi. Ben sana varmam deli Sefer. Mitari'den koca istemiyorum ben. Bunu aha şu kalın kafana sokasın.
<laughs> Zekiye seni alacağım.
Zor alırsın. Gönlümü etmeden kimse alamaz beni.
<laughs> Ula ben de Mitarili deli sefersem.
Ula ben Mitaril değil miyim? Kalın kafalı. Ben senden daha deliyim ona göre.
<laughs> Zekiye, kız! Domuzun kızı.
Kaçıracak mısın onu?
Hmm, hele motoru alayım da. Bu Zekiye sahiden deli be. <laughs>
Ha buradan aşağı enişteler eniş, enişteler eniş. Kız senin sevdalın, kız senin sevdalın edecek babiş, edecek babiş.
Sefer ağam nereye gidiyorsun?
Beş dakikada inerim yalıya.
Sefer ağam oradan keçi bile inemez.
Ben inerim.
Ula koşturun tekliği, yaban domuzu ini yalıya! Yoksa sen Mitari'den inecek uşak mısın?
Ee, benim.
Kavgacı mısın yoksa? Ben ters adam istemem.
Yok, kavgacı değilim.
Ula bu suratın ne öyleyse?
Dağdan dümdüz indim yalıya, yolu kısaltayım dedim.
Şu bendeki akla bakın uşaklar! Hiç Mitari'den tayfa alınır mı? Rasim Bey gene vermedi parayı.
Sekiz gün oldu reis. Aha kimsede para kalmadı gene.
Ne yapayım uşaklar, vermiyor dayız. Bu yaştan sonra katil mi olayım?
Reis, o parayı alırım ben.
Nasıl alırsın onu da bana.
Önceden bilemem. Ama alırım.
Kanı istemem Mitarili.
Yok, kan çıkmaz.
Ha bakayım. Yaşa Mitar Ali.
Görürsünüz.
Deli Mitar Ali.
Göster kendini!
O parayı alırım almasına da.
Ee?
Parayı alırsam bir pay isterim.
Çok mu seversin parayı?
Bir kız severim reis. Para kazanacağım, bir motor alacağım, adını Mitari'nin gelini koyacağım.
Ee sonra?
Kızı kaçıracağım da.
Ha?
Gene ne istedin Şaban Reis?
Parayı isterim. Uşaklar beklemeyin.
Yoksa senin uşaklar mı idare edecek bizim ticarethaneyi? Hadi benim işim var. Allah bana, ben de size.
Ha bu nedir?
Kasa dur da.
Kasa nedir?
Para saklanır içinde oğlum, bilmez misin?
Ha bu domuz paraları bunda saklar da bizim hakkımız vermez ha. Oy vay beni vay beni. Bak sen. Ha? Reis sen şu kapıyı tut hele.
Uy anam!
Verecek misin parayı? Verecek misin de bana?
Vereceğim, vereceğim tabii! Uşaklar yatışın!
Yeter Mitarili, herif ölecek!
Vallahi de vereceğim, billahi de vereceğim! Oh. Oh. Adın ne senin?
Sefer. Mitarili Sefer derler bana.
Oy mitari mitari gel şimdi al haberi, gel şimdi al haberi. Nam saldı bu kıyıya, nam saldı bu kıyıya, Mitari'nin seferi, Mitari'nin seferi.
Sefer ağamın namını bütün Karadeniz'de duymayan kalmamış.
Namı batsın.
Niye Zekiye abla? Mitari'nin bütün kızları ona aşık.
Ben aşık değil miyim sandın? Ama insan gibi yaklaşmıyor ki. Sanki babasının malıyım. Alacak, kaçıracak, karı edecek. Sevsem de kimse zorla kendine karı edemez beni. Gönlüme ederse o zaman başka. Anladın mı?
Anladım Zekiye abla.
Korkuttun mu?
Korkuttun. Hoşlandın mı ayı?
<laughs> Motorun yarı parasını topladım sayılır. Birkaç ay daha bekleyeceksin beni.
Aman dayanamam, ölürüm.
Alay etme kız. Buradan kapar giderim bak.
Hele bir dene de gör başına gelecekleri.
<laughs> Bu kız öldürecek bizi.
Ne sandın ya? Ya adam olursun adam gibi, yoksam Yavuz zırhlısını kapıma dayasam boş.
<laughs> Bu bizim namimizi duymamış galiba.
Namın batsın. Zorbalıkla edilen namdan ne olurmuş?
Zekiye kız!
Buradayım baba.
Merak etme, bir aya kalmaz kaçırırım seni.
<laughs> Deli oğlan.
Az evvel.